Bu bölümde, Aydın'ın Söke ilçesinde bulunan ve kurulduğu zamanlarda denize sıfır bir konumdayken, bugün denizden yaklaşık on beş kilometre içeride kalan Priene Antik Kenti'nin, öncülü olan Arkaik Priene ve Puranda kentinin muhtemel konumu ve bu konuda yapılan çalışma ve getirilen önerileri inceleyelim. Günümüzde Kuşadası ve Söke ilçe sınırları içerisinde yer alan bin iki yüz otuz yedi metre yüksekliğindeki Samsun, antik adıyla Mikale Dağı, bölgenin en önemli ve özel yükseltileri arasında yer almaktadır. Ege bölgesindeki dağların kıyıya dik uzanma şekli Mikale Dağı'nda da karşımıza çıkar. Söz konusu dağ kütlesinin yer aldığı arazi, aynı zamanda Dilek Yarımadası olarak da adlandırılmaktadır. Çatallartepe mevkii olarak adlandırılan arazi, Mikale Dağı'nın stratejik açıdan en özel noktalarından birisidir. sekiz yüz elli yedi metre yüksekliğindeki alandan bakıldığında Kuşadası Körfezi ve bir zamanların Latmos Körfezi olan Söke Ovası çok net bir şekilde izlenebilmektedir. Bölgede geçmiş yıllarda yüzey araştırması çalışmaları gerçekleştirmiş olan Lohmann, Çatallartepe mevkiinde bulunan araziyi de incelemiş ve Çatallartepe mevkiindeki buluntu ve kalıntılardan yola çıkarak arkaik Panionion kutsal alanını ve Melia antik kentini bulduğunu iddia etmiştir. Kleiner ve Hommel'in Güzelçamlı'da gerçekleştirdikleri çalışmalar sırasında milattan önce dördüncü yüzyıla tarihlenen ve Panionion bayramlarından bahseden bir yazıt bulunmuş, bu yazılı kanıta ve yapılan kazılarda ortaya çıkan, halen günümüzde de gezilebilecek durumda olan küçük bir tiyatro veya bir toplantı yapısına ve bir sunağa dayanarak Panionion'un lokalizasyonunu kesin şekilde saptamışlardır. Bu saptamaya rağmen hiçbir yazılı delil olmaksızın, Mikale Dağı Çatallartepe'de saptanan arkaik döneme ait bir tapınağın, arkaik Panionion olduğu iddiası gündeme gelmiş, hatta düşünce iddiadan öteye geçerek söz konusu tapınak alanında yapılan tüm çalışmalar, arkaik Panionion başlığı altında yayınlanmıştır. Ancak, kuş uçuşu beş buçuk kilometre mesafede yer alan Antik Priene kenti göz önüne alındığında söz konusu yerleşimin arkaik Priene olma olasılığı veya en azından tapınağın arkaik Priene'nin kent dışı bir kutsal alanı olma olasılığı daha fazladır. Lohmann'ın Panionion'a kuş uçuşu sekiz buçuk kilometre mesafede yer alan bir yerleşim ve üzerinde muhtemel Priene yazısı kazılı, pişmiş topraktan bir adak plakası bulunmuşken buradaki arkaik tapınağı, Melia ve arkaik Panionion olarak iddia etmesi ilginçtir. Çatallar Tepe mevkii olarak adlandırılan arazi, oldukça stratejik bir noktada yer almaktadır. Mikale Dağı'nın kuzeyindeki Kuşadası Körfezi ve güneyindeki Söke Ovası'na, yani bir zamanların Latmos Körfezi'ne hakim bir noktada yer alan arazinin konumu oldukça dikkat çekicidir. Yine aynı noktadan Beşparmak Dağı ve Samos Adası çok net bir şekilde görüş açısı içindedir, hatta Çatallar Tepe, pussuz ve açık bir havada Tralleis antik kentinden net şekilde görülebilmektedir.
Arazinin ortasında, oldukça korunaklı bir teras alanı üzerinde yer alan tapınak yapısı ve çevresinde gerçekleştirilen çalışmalar sırasında çok sayıda kireçtaşı yapı parçasına rastlanılmıştır. Kireçtaşı parçalarının yapının inşasında asıl malzeme olarak kullanıldığı anlaşılmaktadır. Çatallar Tepe ve çevresinde Profesör Doktor Suat Ateşliyer ve Doçent Doktor Aydın Erön tarafından yapılan incelemeler sırasında arazinin büyük oranda kireçtaşından oluştuğu görülmüştür. Tapınak ve terasının inşası sırasında çevrede bulunan kireçtaşlarının işlenerek kullanıldığı anlaşılmaktadır. Peki, Hitit yıllıkları dikkate alındığında Çatallar Tepe'deki yerleşim, Puranda olabilir mi? İkinci Murşili'nin kayıtlarında geçen Arinanda Dağı, Mikale veya Dilek Yarımadası mıdır? Çünkü eğer Arinanda Dağı Mikale ise, Mikale üzerinde iki bin bir iki bin on üç yılları arasında Alman bilim adamlarınca gerçekleştirilen araştırmalarda ve iki bin yirmi yılından itibaren Aydın Adnan Menderes Üniversitesi tarafından yürütülen araştırmalarda, Çatallar Tepe dışında bu denli korunaklı, stratejik ve tahkimli bir başka yerleşim yerinin bulunamamış olması, Puranda yerleşiminin ancak Çatallar Tepe'de olabileceğini göstermez mi? İlginç olan, bölgede araştırma yapan veya konuyla ilgili çalışan bilim adamlarının, Arinanda Dağı, Mikale eşitlemesini kabul ettikleri halde, Puranda'nın Mikale üzerinde yer alması gerektiğini belirtmemiş olmalarıdır. Bu durumda, yerleşimin kimliğinin tespitinde, kalıntı ve buluntuların yanı sıra tarihi metinlerde büyük önem taşımaktadır. Milattan önce ikinci bin yılda Batı Anadolu coğrafyasında yer alan yerleşimlerin tespitinde Hitit yazılı kaynakları büyük önem taşımaktadır. Hitit Kralı ikinci Murşili'nin, Batı Anadolu coğrafyasında yer alan Arzava ülkesi üzerine düzenlediği sefer, bölge coğrafyasını tanımamız açısından oldukça önemlidir. İkinci Murşili Hitit kralı olduktan sonra saltanatının üçüncü yılında, Hitit topraklarından Arzava Krallığına kaçan Hattili mültecilerin geri verilmeyişini bahane ederek Arzava üzerine yürümüştür. İkinci Murşili komutasındaki Hitit ordusu, belirli güzergahları takip ederek son varış noktası olan Arinanda Dağı olarak isimlendirilen araziye gelmiştir. Kralın bu sefer ile ilgili anlatımlarından yola çıkarak Arzavalıların bir bölümünün Hitit ordusu gelmeden Ege adalarına kaçtığı anlaşılmaktadır. Kayıtlarda Ege adalarına kaçmayanların Arinanda Dağı'na çıkarak, tahkimli bir merkez olduğu anlaşılan Puranda'ya sığındıkları ve burada savaş hazırlığı yaptıkları ifade edilmektedir. İkinci Murşili'nin Arinanda Dağı'na kaçanlar ile giriştiği mücadeleyi anlattığı bölümler oldukça dikkat çekicidir. Murşili'nin yıllıklarında Arinanda Dağı'ndaki Puranda kentinin lokalizasyonu şüpheye yer bırakmadan detaylı anlatılmaktadır ki, eğer Arinanda Dağı Mikale ise, bu detaylı anlatım, bizi dosdoğru Çatallar Tepe'ye götürmektedir. Söz konusu seferin devamında, bir yıl sonra ikinci Murşili, Puranda kentini kuşatmıştır. Kentin komutanı olan Tapalazunavali, söz konusu savaşta yüksek ve korunaklı bir alanda olduğu anlaşılan, Puranda kentinde savaşmayı tercih etmemiş, Hitit ordusunu ovada karşılamıştır. İkinci Murşili, yıllıklarında bu olaya değinmiştir ve, yıl bayramını kutlamayı bitirdikten sonra savaşmak üzere Puranda kentine gittim.
Tapalazunavali askerleri ve savaş arabalarıyla birlikte Puranda kentinden aşağıya indi ve bana karşı savaş düzeni aldı. O, kendi tarla ve arazisi içinde savaşmaya geldi. Ve ben majesteleri ona karşı savaştım ifadesinde bulunmuştur. Bakıldığında Luvi Prensi'nin bu stratejik hatası, düzlükte savaşmakta usta olan Hititlerin işini kolaylaştırmıştır. Savaşı kaybeden Tapalazunavali, tekrar Puranda kentine kaçmıştır. Rakibini takip eden ikinci Murşili, kentin su yollarını tahrip ederek onları teslim olmaya zorlamıştır. Tapalazunavali bir yolunu bulup kentten kaçmayı başarmıştır. Puranda kentinin düşüşüyle birlikte, ikinci Murşili buradan çok sayıda tutsağı yanına alarak Hatti'ye doğru yola çıkmıştır. Pasajlarda ayrıntılı olarak anlatılan Arinanda Dağı'nın neresi olduğu sorusu uzun yıllar boyunca araştırmacılar tarafından merak edilmiştir. Bölgenin tarihi coğrafya çalışmaları açısından Arinanda Dağı'nın lokalizasyonu son derece önemlidir. Son yıllarda söz konusu dağın günümüzdeki adıyla Kuşadası'nda bulunan Samsun Dağı, antik adıyla ise Mikale Dağı olabileceği düşüncesi daha yüksek sesle dillendirilmeye başlanmıştır. Profesör Doktor Suat Ateşlier'e göre Puranda'yı yüksek bir alanda aramak oldukça mantıklıdır. Arinanda Dağı'nın Mikale Dağı olması gerektiği konusunda kuşkular son yıllarda bir hayli azalmıştır. Profesör Ateşlier, bölgenin en önemli yükseltileri arasında yer alan arazide yaptıkları çalışmalar sırasında inceledikleri Çatallartepe mevkinin konumunun Hitit yıllıklarında geçen tanımlamalara uyduğunu ifade etmektedir. Çatallartepe'de yer alan yerleşim, stratejik açıdan oldukça önemli bir alanda yer almaktadır. Arazinin kuzeyindeki Kuşadası Körfezi'nin bulunduğu alandan yerleşime ulaşmak Hitit ordusu için imkansızdır. Aynı durum Mikale yani Arinanda Dağı'nın güneyi için de geçerlidir. Milattan önce ikinci bin yılın ikinci yarısında yani ikinci Murşili'nin seferi sırasında denizin günümüzde Söke'nin bulunduğu alana kadar uzandığı bilinmektedir. Bu nedenle ikinci Murşili'nin Çatallartepe mevkinin bulunduğu alana güneyden de ulaşma şansı yoktur. İki ordunun savaşabilmesi için tek uygun arazi Mikale Dağı'nın doğusunda yer almaktadır. Puranda'nın söz konusu sefer sırasında en stratejik kentlerden birisi olduğu net olarak anlaşılabilmektedir. Arzava Kralı'nın sefer başladığı sırada bir adaya kaçtığı bilinmektedir. Bölge coğrafyası incelendiğinde Mikale Dağı'nın yakınında Samos Adası bulunmaktadır. Hititlerin bir deniz gücü olmadığı için Arzava Kralı çok akıllı bir politika güderek Samos Adası'na kaçmış olmalıdır. O zaman şu soruyu sorabiliriz. Puranda Priene olabilir mi? Priene'nin Mikale Dağı üzerindeki hakimiyeti aslında günümüze kadar devam etmiştir. Günümüzde dağın, Samsun adıyla anılması da Priene ile ilgilidir. Priene antik kentinin isminin milattan önce on üçüncü yüzyılın başlarında Samson olarak değiştirildiği bilinmektedir. Yerleşim Güllübahçe yakınlarındaki yeni yerine milattan önce dördüncü yüzyılda kurulmuştur. Eski yerleşimin nerede olduğu konusu hala tartışmalıdır. Araştırmacıların önemli bir bölümü arkaik Priene'nin, Latmos Körfezi'nde düz bir burun üzerinde yer alıyor olması gerektiğini ve antik dönemde adı Mayandros olan Büyük Menderes Nehri'nin alüvyonları altında kalmış olabileceğini ifade etmişlerdir.
Fakat yerleşimlerin karakterleri incelendiğinde, erken dönem yerleşimlerinin, önceleri yüksekte yer alırken sonradan geç klasik ve Hellenistik dönemle birlikte aşağıya inmeye başladığı örneklerin varlığı da bilinmektedir. Söz konusu bölgeye oldukça yakın bir alanda yer alan Magnesia yerleşiminde de böyle bir durum söz konusudur. Dolayısıyla düz ovada eski yerleşimi aramak dönemin gerçekliğiyle örtüşmemektedir. Ayrıca, Profesör Doktor Ateşliyer, Lohmann'ın, Çatallartepe mevkiindeki tapınak alanında yaptığı kazı çalışmaları sırasında bulduğu ve üzerinde Priene olarak okunabilecek yazısı olan, olasılıkla bir stroter parçasının arkaik Priene'de üretilmiş bir stroter olduğunu belirttiğinden söz etmiş, ancak bu parçanın, bir strotere ait olsa dahi, üzerine kazınmış olan yazının, bu parçanın üretimine ait olmadığını, daha sonra yazıldığını düşündüklerini ifade etmektedir. Profesör Doktor Ateşliyer ve Doçent Doktor Erön, Puranda'ya ilişkin Aralık iki bin yirmi ikide Lycus dergisinin altıncı sayısında yayınlanan araştırma makalelerinde, söz konusu eserin, arkaik kutsal alana bırakılmış adak yazıtlı bir eser dahi olabileceğini belirterek, yazılı delilden yoksun olarak arkaik panionion olduğu iddia edilen, Çatallartepe'deki arkaik tapınağın, kazılar sırasında bulunmuş, olasılıkla Priene yazıtlı esere dayanarak, arkaik Priene'ye ait bir tapınak olabileceğini önermenin daha mantıklı olduğunu ifade ederler. Yine aynı coğrafyada, Priene yakınlarında bir mağaradan bulunduğu belirtilen, bazalttan işlenmiş, yirmi bir santimetre yüksekliğindeki Mısır kökenli bir heykelciğin, ön yüzünde, milattan önce altıncı yüzyılın ilk yarısında İyon lehçesinde yazılmış, dokuz satırlık boustrophon bir yazıt yer alır. Bu heykel Mısır hükümdarı ikinci Psammetikos'un hizmetindeki İyonyalı, muhtemelen de Prieneli bir paralı asker olduğu anlaşılan Amphinneos'un oğlu Pedon'un adağıdır. Yazıtta, beni Amphinneos oğlu Pedon Mısır'dan getirdi ve adak olarak sundu. Mısır kralı Psammetikos kahramanlıklarının ödülü olarak altın bir diadem ve erdemi nedeniyle bir kent armağan etti şeklinde tercüme edilmiştir. Antik kaynaklarda, kıta Yunanistan, İonya ve Karya'dan, Mısır'a ve Yakın Doğu'ya giden asker, tüccar, mimar, heykeltıraş, mühendis, gemi yapım ustası gibi farklı meslek gruplarına ait insanların varlığı doğrulanmaktadır. Kralın, Pedon'a bir kent armağan etmesi, muhtemelen bir yerleşimin liderliğinin ona emanet edilmiş olabileceği şeklinde de yorumlanabilir. Pedon'un Priene'ye veya yakınlarındaki bir kente yerleştiği düşünülmektedir. Hatta söz konusu heykelin, arkaik Priene'de bilinmeyen bir tapınağa adak olarak sunulduğu da söylenebilir. Eserin, arkaik Priene'ye ait bugüne kadar bilinen tek eser olan, Klazomenai'de bulunmuş geç arkaik sikke göz önüne alındığında, alüvyonlar altında kaldığı düşünülen arkaik Priene kentine ait, günümüze dek bulunmuş en erken buluntu olduğunu da söylemek mümkündür.
Eğer bu eser, bir tapınağa adak olarak bırakıldıysa, o takdirde birkaç olasılıktan bahsedilebilir. Birinci olasılık, kent dışında, alüvyona maruz kalmamış, yerini bilmediğimiz Priene'ye ait bir tapınağa, ikinci olasılık, Priene yakınlarında bulunduğu söylenen kutsal bir mağaraya, üçüncü ve son olasılık ise, Priene kentinin beş nokta beş kilometre kuzeydoğusunda yer alan ve arkaik Panionion olarak bilim dünyasına sunulan, muhtemel arkaik Athena tapınağına bırakılmış olabileceğidir. Profesör Doktor Recep Meriç, Bademgediği mevkiinde gerçekleştirilen kazı çalışmaları sonucunda, buluntu ve kalıntılardan yola çıkarak söz konusu alanın Puranda olabileceğini iddia etmiştir. Ancak, Lycus dergisinde yayınlanan makalelerinde, Profesör Doktor Suat Ateşliyer ve Doçent Doktor Aydın Erön, birinci Murşili'nin yıllığında, neredeyse zapt edilemez, sarp, kayalık, savaş arabalarıyla çıkmanın mümkün olmadığı, ancak yaya olarak çıkılabilen ve en önemlisi de, denizin içine doğru uzanan bir yarımada olduğu, denizin ötesine uzanıyordu şeklinde vurgulanan, hatta bir kale şehir olarak anlatılan Puranda'nın, ne kadar yüksekte yer aldığını, Luvi Prensi Tapalazunavali'nin, Murşili ile yaptığı savaştan anlarız. Savaşmak üzere askerleriyle birlikte aşağıya indiğini, gece karanlığından yararlanarak kaçarken de Puranda'dan aşağıya koştuğunu vurgulaması, söz konusu merkezin Bademgediği Tepe olamayacağını açık ve net şekilde gözler önüne serdiğini söylerler. Profesör Doktor Ateşliyer ve Doçent Doktor Erön Puranda'ya ilişkin Lycus dergisinin iki bin yirmi iki Aralık altıncı sayısındaki araştırma makalelerinde, günümüzde yaya olarak yaklaşık on dakikada çıkmanın mümkün olduğu Bademgediği Tepe'ye, ikinci Murşili'nin yıllığında anlattığı gibi, askerleriyle yaya olarak tırmanamamış olması mümkün değildir. Burada ilginç olan, ikinci Murşili'nin yıllığında Puranda'nın Arinanda'da yer aldığı detaylı şekilde anlatılmasına rağmen, bilim dünyasının büyük çoğunluğunun Arinanda Dağı'nın Dilek Yarımadası olduğunu kabul ettiği halde, Puranda'nın yeri konusunda tartışma halinde olmasıdır. Gerek Puranda Bademgediği eşitlemesinin, gerekse Çatallartepe Arkaik Panionion eşitlemesinin, elde somut, yazılı bilimsel kanıtlar olmaksızın yapıldığını, yapılan tüm çalışmaların başlıklarında dahi bu isimler kullanılarak, adeta söz konusu lokalizasyonların tartışmaya kapatılmak istendiğini düşünüyoruz. Örneğin, Çatallartepe'deki arkaik tapınakta bulunmuş, Priene yazıtlı pişmiş toprak parçanın, bulunduğu iki bin yedi yılı ve sonrası gerçekleştirilen on bir yayından sadece ikisinde bahsi geçmiştir. Oysa bu eser yazılı bir eserdir ve tapınağın kimliklendirilebilmesi açısından son derece önemlidir. Eser net ve açıktır. Bugüne kadar ne İonya, ne de Karya'dan, üzerinde atölye üretim merkezinin yer aldığı kentin adının kazılı ya da basılı olduğu arkaik bir çatı kiremidi veya mimari terrakotta parçası bulunmuş değildir. Zaten böyle bir üretim merkezi yazısı eser fırına verilmeden önce yapılır, daha sonra üzerine kazınmazdı şeklinde görüşlerini ifade etmişlerdir. Sonuç olarak, Kuzeyinde Ege Denizi, güneyinde Latmos Körfezi tarafından çevrelenen ve deniz seviyesinden aniden sarp, ağaçlık ve kayalık bir arazide bin iki yüz metre yüksekliğe ulaşan, batı ucunda kaçıp sığınılabilecek Samos Adası'nın yer aldığı, inanılmaz bir doğal korumaya sahip, böylesine izole bir yarımada üzerinde saptanan yerleşim ve sur duvarları, ikinci. Murşili'nin yıllığında anlatılan Arinanda ve Puranda ile örtüşmektedir. Wolfgang Blümel'in, milattan önce üç yüz otuzlar gibi Skylax tarafından yazılan eserde, Mikale üzerindeki Priene'nin, biri kapalı olmak üzere toplam iki limanı olduğundan söz ettiği pasajın, aslında eski Priene ile ilgili olduğunu düşünmesi, Kuşadası Körfezi ve bir zamanların Latmos Körfezi olan, Söke Ovası'nı görür ve hakim konumdaki Çatallar Tepe'deki yerleşimin, stratejik olarak her iki yakada da birer limanı olması gerektiği tezi, Profesör Doktor Ateşliyer ve Doçent Doktor Erön'ün tezini destekler. Çatallar Tepe gibi Latmos Körfezi kuzey kıyı şeridinin, Geç Tunç çağında Söke'ye kadar uzandığı da dikkate alınırsa, Dilek Yarımadası'nın denize yaklaşık otuz kilometre çıkıntı yaptığı ve ikinci Murşili'nin dediği gibi denizin içine doğru uzandığı ifadesini anlaşılabilir kılmaktadır. Bölgede uzun yıllar araştırmalar ve kazılar gerçekleştiren Lohmann ve ekibinin arkaik Panionion'u değil, Puranda ve muhtemelen arkaik Priene kentini ya da ona ait, kent dışı bir tapınağı keşfetmiş olmaları kuvvetle muhtemeldir. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nden, hocalarımız Profesör Doktor Ateşliyer ve Doçent Doktor Erön tarafından hazırlanan ve Lycus dergisinin iki bin yirmi iki yılı Aralık ayı, altıncı sayısının altmış beş ila doksan yedinci sayfalarında yayınlanan, Puranda'ya ilişkin araştırma makalelerinden yararlanarak hazırladığımız bu videonun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.